Merhaba arkadaşlar, ben Sirmar. Bu videomuzda YouTuber'ların güncel olarak yani 2021 yılında YouTube'dan ne kadar gelir elde ettiklerini inceleyeceğiz. Hemen videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce alt taraftan videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Şimdi Social Blade'e girdim. Social Blade'de arkadaşlar YouTuber'ların son 30 gündeki tahmini izlenmesini görebiliyoruz. Son 30 gündeki izlenme sayısına göre ne kadar gelir elde ettiklerini bakacağız arkadaşlar. Bu arada şundan da bahsedeyim. Her YouTuber'ın kendine göre 1000 görüntülenme başına aldığı ücret vardır, gelir vardır elde ettiği. Her YouTuber'da ve her videosunda değişebilir bu miktar ama genellikle ortalama bir düzeydedir. Mesela bir oyun kanalı 1,5-2 lira arası kazanırken mesela bir eğlence kanalı 3-4 lira arasında kazanabilir. Maksimum o da daha fazlasını kazanamaz. Daha az da kazanabilir tabii ki. Bu ortalama bir veridir. Mesela bir eğitim kanalı 8 ile 10 lira arasında para kazanabilir. 1000 görüntülenme başına bu arada. Veya müzik kanalı veya yabancı içerik çeken bir kanal bundan daha da fazlasını kazanabilir. Ortalama veriler bu şekilde. Biz bugün genellikle eğlence kanallarını inceleyeceğimiz için fiyatı 4 liradan tutacağız. Yani 1000 görüntüleme başına 4 lira aldıklarını düşünerekten hesaplamalarımızı yapacağız. Hemen Kafalar kanalıyla başlayacağım ben. Bakalım Kafalar kanalı bir ayda ne kadar para kazanıyormuş. Son 30 gündeki izlenmesini şu an gördüğünüz gibi 22 milyon diyebiliriz ortalama olarak. Ortalama olarak 22 milyon izlenme almış son bir ayda. Hesap makinesini açıyoruz ve buradan 22 milyon diyoruz ve 1000'e bölüyoruz. Niye? Çünkü 1000 görüntülenme başına hesaplayacağız. 22.000 çıkıyor. 1000 görüntüleme başına 4 lira aldığını düşünüyorduk. 4 ile çarptığımızda yani bu 88.000 liranın dışında verdikleri vergiler vesaire ve giderleriyle beraber aslında Kafalar kanalının o kadar abartılacak bir derecede para kazanmadıklarını görebiliriz buradan. Şimdi ikinci kanalımıza geçeceğiz. Orkun Işıtmak son 30 günde 43 milyon izlenme almış kanalı. 43 milyon izlenme üzerinden Orkun Işıtmak'ın bir aylık kazancını hesaplayacağız. Tabii ki bu değerlerin ortalama bir değer olduğunu unutmayalım. 43 milyonu 1000'e böldüm ve 43 bin çıktı zaten haliyle. Ben sağlama olsun diye yazıyorum. 43 bin çarpı yine aynı şekilde aynı kategoride videolar olduğu için genellikle 4 ile çarpıp Orkun Işıtmak'ın aldığı reklamlar ve işbirlikleri dışındaki kazancı 172.000 Türk Lirası olduğu burada görünüyor şu anda. Reklamlar dediğim gibi dahil değil. Aldığı reklamlar da var tabii ki. Bunlarla beraber daha fazla bir ücret kazanıyor. Ama giderleri, vergileri falan filan yine de düşüyor ve çalışanları derken fiyatları bayağı düşüyordur diye düşünüyorum. Şimdi Orkun Işıtmak'ın da kazancını öğrendiğimize göre bir diğer kanalımıza geçelim. Şimdi Enes Batur'un kazancını hemen inceleyeceğiz. Enes Batur son 30 günde 163 milyon 500 bin izlenme almış. Hemen bu izlenme üzerinden ne kadar para kazandığını ortalama olarak yine hesaplayalım. 163 milyon bölü yine 1000 dedik. 163 bin çarpı bunu da 4 üzerinden hesaplıyoruz ve 652 bin Türk lirası kazancı olduğunu görmüş oluyoruz. Tabii ki yine reklamlar ve işbirlikleri hariçtir. Aynı şekilde aynı giderler Enes Batur'da da olduğunu unutmayalım. Ancak aralarında en çok kazanan Enes Batur olduğunu da unutmayalım. Ama hakkını veriyor mu size kalmış bir şey. 652 bin Türk lirası Enes Batur'un bir aylık ortalama olarak kazancıdır. Şimdi diğer YouTuber'ımıza geçelim. Nedense arkadaşlar canım Prenses Elif'e bakmak istedi. Bir anda bir merak oluştu. Bakalım Prenses Elif ne kadar kazanıyor? Son 30 günde 36 milyon izlenmesi var. Bu da bu yaştaki bir çocuğun çektiği videolardan kazancı çok olağanüstü derecede fazla gelebilir. 36 milyon izlenmeye şöyle çarpı 4 deyip 144 bin Türk lirası kazancı olduğu ortalama olarak görünüyor şu an. Yani yorum size kalmış. 144 bin TL ortalama olarak kazancı, reklamlar aynı şekilde dahil değil. Şimdi bir diğer YouTube'umuza geçelim. YouTuber'ımıza geçelim. Şimdi Burak Oyunda'nın kazancını inceleyeceğiz. Burak Oyunda son 30 günde 4 milyon 163 bin izlenme almış. Bu izlenme sayısı sizin de tahmin edeceğiniz gibi çok düşük. Yani Burak Oyunda'nın bu hallere düşmesi sizin için de değişik ve farklı geliyordur. 4 değil de bu sefer yine oyun kanalı olduğu için 2-3 lirayla çarpmamız lazım ama 2 lirayla çarpıyorum ve 8320 çıkıyor.
Yani Burak Oyunda aslında YouTube'dan, sadece YouTube'dan fazla bir para kazanmıyormuş. Çünkü izlenmeleri şu anda zaten çok düşük. Bilenler de biliyordur. İzlenmeleri düşük olduğu için kazancı da bu kadar 3-4 milyon aboneli bir kanal için çok düşük. Artık diyecek bir şey yok. Siz bunları değerlendireceksiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. En çok hak eden, bu parayı en çok hak eden hangi YouTuber? Onu da yorumlarda belirtirsiniz. Son YouTuber'ımıza geçiyorum. Sizin de bildiğiniz gibi Ecenaz Üçer de Enes Batur'la video çekmeye başladıktan sonra bir hayli yükselişte olan bir kanal. Sadece 17 videosu var ve bakalım Ecenaz Üçer YouTube'dan son 30 günde ne kadar para kazanmış ve bunun üstüne bir de Enes Batur'la video çektiği için oradan da gelirleri vardır tabii ki. Onlar da onların ücretini bilemeyiz biz tabii ki de. 6 milyon 964 bin izlenmesi var son 30 günde. Bunu 7 milyon olarak hesaplayacağım. 7 milyon izlenmeye 4 liradan hesapladığımız zaman 28.000 lira aylık gelir oluyor sadece YouTube'dan. Tabii ki başka hangi işlerle uğraştığını bilemeyiz. O yüzden sadece YouTube geliri 28.000 TL diyebiliriz ortalama olarak. Evet, YouTuber'larımız bitti. Bu videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz alt taraftan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda da sizce kazandığı parayı en çok hak eden YouTuber hangisi yorumlarda belirtin. Ben de yorumlarınızı okuyayım. Bu videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.